Yeni bir videodan hepinize selamlar. Aşağıdaki butonlardan iki saniyenizi ayırıp abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Merhabalar Sayın Alfonso.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ben North American Alliance sözcüsü Sayın Kontükçar Gerilla birinci Anafartalar Gazisi Mekanzi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee, Roosevelt'imin bir haberi var.
Buyurun.
Ee, Roosevelt'im kırk ya da kırk bir yılına kadar e, biraz faction'ımız sıkışık olacak. Hani o sıralarda sizi alabiliriz dedi.
Ne?
Bunu haber etmeye geldim.
Yapmayın efendim.
Ha. Ya bir tık sıkışık bir fraksiyon. Avusturya'sı var, Zenci şey, e, Afrikalısı var.
Ee, efendim.
Pardon, pardon, pardon.
Hmm.
Potansiyel müttefiğimiz biraz çok. O yüzden hani en yakın zamanda sizi almaya çalışacağız fraksiyonumuza. North American Alliance fraksiyonuna.
Yani North American Alliance'a biz de gelmemiz lazım efendim. Ama bu tarih kırk bir olmazsa seviniriz. Çünkü İngilizler olmayınca siz gelebiliyorsunuz erken dönemde. Amerika direkt otuz dokuzda gelebiliyor. Haberiniz olsun. Bunu Amerikalılara duyurun. Belki bilmiyorlardır.
Tamam.
Bu- Bunu duyurduğunuz zaman erken savaşa girmek Amerika'yı ne güçlendirir?
Olur. Onu bir biz bir
Amerikalılar düşünsün bunu.
reisi başkanımıza bir hemen söyleyelim.
Tabii ki, tabii ki.
Tamamdır. İyi günler.
İyi günler, hoşça kalın.
Bir gün elime düştün ya, var ya, elime düştün.
Nasıl elinize düştüm?
O, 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 o toprağımı vermedin ya.
Şimdi e, toprağınızı bağlarız.
O üç bin, üç bin vatandaşımın yaşadığı toprağı vermedin bana.
üç bin vatandaş, Fransız vatandaşı be adam. Onlar Fransızca konuşuyor.
Yok değil. Yok. Onlar manipüle edilmiş.
Sen de Quebec'i ver o zaman. Quebec'i ver. Hı?
Ha.
Hepsi Fransızca konuşuyor. İngilizce konuşan bir tane insan yok be.
Var. Yalan.
Nasıl var?
Var. Konuşuyorlar. Çıkar göster.
Yani ikinci dil, ikinci dil İngilizce, ikinci dil İngilizce. Ha?
Ama aa bak şöyle bir şey var. Şimdi İngilizcenin de iki türlüsü var. Amerikan İngilizcesi, İngiliz İngilizcesi.
Yani işte her türlü ikinci dil.
Evet. İngilizce. İkinci dil İngiliz İngilizcesi. Birinci dil Amerikan İngilizcesi. Aa, nasıl?
Yok.
Beyninizi yaktım değil mi?
Biri, e, birinci Fransızca, ikinci İngilizce, üçüncü yine İngilizce.
Ha ha.
Ha? Ya.
Ha.
Quebec bölgesinde de Fransızlar yaşıyor efendim.
Neyse efendim.
Bunu unutmayalım lütfen.
Tamam. Be- beynimizi yakmaya gerek yok.
Ama ben o toprağı, ben o toprağı aynı ittifakta bulunursak size gönül rahatlığıyla veririm. Hatta üzerine bir sivil veririm.
Oy, sek erkeksiniz.
Yani tabii tabii.
Tamam, bunu bir Amerikalılara söyleyeyim.
Tabii, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Ee, Sayın Alfonso, efendim öncelikle tahta çıkışınızı kutluyorum.
Çok teşekkürler.
Ama sizinle mühim bir konu hakkında görüşmeye geldim.
Buyurun.
Ee, lütfen toprak bütünlüğümüze saygı gösterip Hindistan'daki toprağınızı bize teslim edin efendim. Ne oldu?
Neden?
Çünkü toprak bütünlüğü. Yani bizim toprağımız Hindistan biziz mi yani?
Yani neden?
Çünkü toprak bütünlüğü. Bunu daha tekrarlatacak mısınız anlamanız için? Biraz yaşlandınız fakat
Yani siz benden daha yaşlısınız.
genç gösteriyorum ama.
Ben genç gösteriyorum asıl efendim.
Yani efendim sizin biraz daha şeyde anlamada problem var. Toprak bütünlüğümüzü korumak için Hindistan'ı birleştiriyoruz.
Yani trade'inizi bizden karşılarsanız veririz.
Ondan dolayı Hindistan toprağımız trade'imiz yok ki efendim. Fabrika harcamak için çelik falan almıyoruz.
Yani birazdan olacak.
Ha şu anda var.
E şu anda varsa alın yani bizden kaynak.
Ama al, almıyoruz. Fabrika vermeyi vermek istemediğimiz için alım satım yapmıyoruz yani. Küçük bir bedel.
İyi hadi. İki, ikili düşünceler için, ikili ilişkiler için bu toprağı da bağlayalım size. Önceden bir adayı da bağlamıştık. Bize böyle yaklaşmanız büyük bir hata ama neyse biz yine de bağlayalım.
Evet, evet teşekkürler. Yani ileride ileride Finlandiya size kesinlikle yardım sırt çevirmeyecek ve Finlandiya'nın dostları.
Büyüklüğümüzü gösterelim.
Hafiften bir çıtlatayım. Biz sizi seviyoruz.
İnşallah.
Öptüm.
Hoşça kalın efendim. Görüşürüz.
Görüşürüz efendim.
Kralın basın özgürlüğü olacak mı? Hayır, olmayacak.
Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum efendim. Ee, ben e, merak ettiğim bir konu vardı. O da dünya siyasetine nasıl bir yön izleyeceğiniz efendim. Ben malum ileride dünya siyasetine çok büyük katkılar yapmayı planlıyorum. Savaşımız da çok güzel gidiyor. Ee, yaklaşık şöyle.
Ee, savaşınızın güzel gittiğine emin misiniz acaba?
Evet. Niye ki?
Ee,
Bizim zaten tek bir bölgede hak iddiamız vardı. O da Galicia'ydı efendim. Orayı da sa- Allah girmiş oraya da.
orayı da kaybediyorsunuz ama siz bilirsiniz.
Saniye. Yok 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 yok. Hayır hayır efendim. Her şey çok güzel ya. Ne- ne- Ya ülkede kötü olan tek bir şey söyleyemezsiniz şu an bana.
Yani size bay bay.
Ne ne bay bay.
Elveda.
Ne, ne niye ki?
Siz dünyadan gitmek.
Nasıl ya?
Efendim, demokratlar kazanıyor.
İttifak olacak. Yo. Efendim siz aynı yere mi bakıyoruz biz şu an? Gelin ben size bir La Cru- Karuna'da bir selamlayayım bir bir akşam kalın efendim. Göstereyim ben size ülkeyi.
Sen... Yani efendim size bay bay diyelim. Siz mahvolmuşsunuz.
Aha.
Yalnız da biz de gitmeyelim. Zaten İtalyanlar da zor durumda. Ben anlamadım. İttifak almak istediğim herkes bir çöküşte yani.
Ha, oluruz efendim. İttifak olalım. Bir çöküş möküş yok. Onlar hep, onlar muhalefet kanalları efendim. Onları izlemeyin.
Tabii tabii kesinlikle.
O, o- onlar ülkeyi batırmaya çalışıyor. Biz burada Allah oraya da girdiler. Ee, biz iyi günler dileyelim efendim.
Ee, iyi günler, hoşça kalın.
Sa- şey, asın şunu.
Umarım yaşama Umarım yaşamaya devam edersiniz. Adalara kaçın, adalara.
Yaşıyoruz yaşıyoruz. Efendim bize bir ada verseniz yok yok.
Ee, var var. Kanarya adalarına kaçın siz.
Ka- ben vereyim üç sivil, kaç sivilim var? üç sivilim varmış efendim. üç sivile bir, bir yer satabiliyor musunuz bana?
Yani satın almak istiyorsanız satabiliriz.
Ee, nereye satabilirsiniz?
E, Madagaskar adaları var.
Madagaskar mı diyorsunuz?
Ama burada da bulurlar sizi.
Bu bulmazlar.
Daha uzak lazım size. Daha uzak.
Daha neresi olsun efendim? Biz ciddi alacağız.
Yani Fransa Karayiplerini bağlayabilirim size.
Karayipler mi?
Evet. Eski koloniler, ne diyorsunuz?
Bağlayın efendim. Oh, no, olur efendim. Ne kadara?
Yine burayı iki sivile bırakırım size.
Eh, neresiydi tekrar bir eh, Karayipler?
Fransız Karayipleri.
Fransız Karayipleri. Yok, burası da değilmiş. French ha.
Ya.
Olur, olur efendim, ne kadara?
İki.
Buraya ben iki mi? Efendim hani müttefik olacaktık?
E yani iki veriyorsanız verin. Vermiyorsanız eyvallah derim.
Vermiyorsak e, eyvallah. Ve bedava eyvallah.
Yok.
Ne yoksa yok yok. O da değil.
Beleşe beleşe mal yok bizde.
Beleşe mal yok sizde. Ha. Fırsat alalım biz de. Ha, yok bir, sivil, bir sivil olsun efendim. O kadar da değil.
Yok. Yok.
O, o kadar da değil.
Biz
Efendim ben hanımı başka bir adaya daha götüreceğim de o yüzden yani çok
siz en iyisi Kanarya Adalarına kaçın. Bizi de rahat bırakın efendim.
Ha, Kanarya Adaları'nda orada da orası kurtarmıyor be.
Yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Hoşça kalın.
İyi gün iyi, iyi günler dilerim.
İyi günler. Buyurun.
Efendim nasılsınız?
İyi siz.
Bizdeyiz. Efendim eee İtalyanlarla hiç görüşme fırsatı buldunuz mu?
Bulduk. Yani beraber ittifak olabileceğimizi düşünüyorum alternatif olarak.
İtalyan.
Alternatif.
Eee, peki ilk ittifakınız kim?
Yani İngilizleri düşünüyordum ama bakalım. Onlar bir yan çizecekmiş gibi geliyor çünkü hani sizin de söylemlerinizle beraber hatırlarsınız.
Vallahi efendim biz hatırlarız da. Aha efendim. Saat aldık kelleyi.
Ne kellesini? Troçki'nin mi?
Troçki'nin. Bulduk haini. Efendim Meksika'ya kaçmış. Bizden kaçar mı ya?
Çok iyi.
Bizden kaç.
Alman buff'ı biraz fazla olmuş sanki ya. Biz de buff'lıyken.
Alman buff'ı olmadı ki.
Oldu efendim, sizin haberiniz yok. <laughs> Siz Almanya niye bu kadar?
Hangi ara oldu?
Siz Almanya niye bu kadar güçlü zannediyorsunuz?
Ne oldu Alman'a?
Siz bir fabrika fokuslarına bakın onun. Nasıl sanayileştiğini bir görün, görün. Aklınız başınızdan gider.
dokuz sivil.
Ya.
altı sivil.
Yani biz bu Almanlara karşı birleşelim diyoruz. He, ne dersiniz? Böyle iki deli bir araya gelmemeliydik.
Efendim ben efendim biz Molot Molotov'u reddedeceğiz biz.
Reddedince ne oluyor?
Ben claimlerimi alamıyorum. Ama ben Focus'tan claim alacağım için benim için önemli bir şey yok. Bana girdi çıktısı yok. Ama Alman'ın benden annihilation pek de olmayacak.
Çok teşekkürler. Çünkü erken seviyede Alman beni yok ederse dünyayı yok edecek o fabrikalarla. Haberiniz olsun. Ben demedi demeyin.
Yani o fabrikalar işte harbiden o fabrikalar harbiden bizim gözümüzü korkutuyor ya.
Demedi demeyin. Yani yapacak bir şey yok. Haydi hoşça kalın.
İyi günler. Efendim bu arada herhangi bir
Behlül kaçar.
kovuyorsunuz mu?
Yok, ben kaçıyorum.
Nereye?
E yakında dünyadan da kaçacağım zaten.
Niye?
Belçika da gelmedi. Herkes beni reddediyor.
Efendim daha ne istiyorsunuz? Size de on sivile İspanya veriyoruz.
Onu verecek misiniz cidden ya siz? Öyle bir şeyler demiştiniz ama.
Eğer gel eğer gelirse neden olmaz. Şimdi bu hain bazen diyor ki sen kimsin lan deyip gittiği de oluyor. Şimdi bazen demiyor efendim. Şimdi bu arkadaş bu ne ya? Efendim bu arkadaş bazen diyor ki efendim tüm dünya bize ajan atıyor biliyor musun?
Nereye? Sovyetsiniz efendim, siz tutarsınız onları. <laughs>
Efendim hani hadi Japon'u anladık. Japon okey. Japon'u sineye çektik. Tamam mı? Ama Mançu sana ne oluyor ya?
O da ajan atıyor.
O da ajan atıyor. Yani ya e, vallahi efendim ama aklımız şöyle rahat efendim.
Yapacak bir şey yok.
Alman demokrat. Benim için kafa benim kafam rahat. Yani siz bir tık siz de bir tık rahat, rahat olabilirsiniz.
<laughs> Yani ben
Alman collaboration atamadı.
umarım ya collaboration atamadı da ben Counter Intelligence kastım efendim zaten. Şu an altı nokta yirmi Counter Intelligence'ım.
Ya öyle.
Sizin kaç?
Öyle. Bizimki mi? Bizimki o kadar yedi.
E tamam işte, iyiymişiz.
Efendim yani Alman bu demek oluyor, şu demek oluyor efendim. Alman buralara kadar gelecek.
Yani Alman Urallara kadar gelecek de biz Paris'te patlayabiliriz biliyor musunuz?
Efendim İspanya'yı veriyorum. Kendi elimle on sivili İspanya alacaksınız efendim ya.
Yani İspanya o sivil alırsak zaten o zaman Alman'a karşı koyabiliriz. Bir de on sivil değildi o şimdi bak. Katalonya'yı bak gözden çıkarıyorsun.
Katalonya değil on sivil. E ya bak anlaş bak kim kime on sivile İspanya veriyor. Ben herkese veriyorum da.
İs- İspanya'yı herkese sen on sivile veriyorsun zaten. Ben herkes miyim ama şimdi? Ben Katalonya'sı olmak isteyen bir evladım. Ben İspanya'nın çocuğuyum.
O zaman bir anlaşma yapalım, böyle olmayacak.
Ne anlaşması yapalım?
İttifaka girelim.
Sen bana... Ee, yok o kadar da değil. Ben, ben yok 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 yok.
Ha? İttifaka girelim, on iki sivillere girelim ne olursun.
Yok.
Ne olursun beni yalnız bırakma.
Yok. Efendim Amerika ile ne konuştunuz?
Ya Amerika kırk birde gelebilirim diyor, biliyor musun? Bu İngiliz Alman gelirse ben zaten iki saniye la iki saniye bir dokunduklarımı ölürüm he.
Efendim ben
Bak.
zamanında çok bilge birisi vardı.
Söyleyin.
Lenin, Lenin'di.
<laughs> Evet.
Bana dedi ki yani başkentin düştüyse kendine yeni başkentler bul demiş.
<laughs> Ben bulamayacağım büyük ihtimalle.
<laughs> Yani efendim siz öyle bir Afrika'ya... Aa siz Afrika'yı bırakmışsınız, siz bulamayacaksınız.
Afrika'mız yok bizim. Biz kolonilerimize özgürlük tanıdık efendim. Biz özgürlükçü bir hükümetiz.
Efendim siz cidden bulamayacaksınız. <laughs> Siz öldünüz.
Vallahi biz öldük gibi ya.
O zaman şöyle yapalım. Şimdi sen diyorsun, ben diyorum, o sen diyorsun ya, değil mi?
Ne yapsa yapalım?
Değil mi?
Yani. Evet, bir söyleyin bakalım.
Bak sana
Belki onu kabul ederim onun sonrasında.
girdi çıktısı olmayan bir şey. Sen bana bir lastik kaynağı daha ver. Ben sana hediye bırakırım.
Ha, o bana giriyor işte efendim. O Çoçiçay'ı size vermem bile bana girdi, biliyor musunuz?
Allah Allah, benden al.
Ya da çok istiyorsanız Kamboçya'yı veririm. Ve bunun karşılığında ne kadara inersiniz?
Kamboçya. Ne kadar ineyim? üç ineyim işte.
Tamam, okey o zaman. Okey.
yediye anlaştık değil mi?
Aynen yediye anlaştık. yediye İspanya'yı sarın bana.
Ama şimdi hemen yapmayalım çünkü belki arkadaş milliyetçi odaklarına gitmemiştir.
Bir de ben umarım korlayabilirim bunu ya.
Hal böyle olunca. Korlarsın ya.
Yani korlayamazsam çok kötü şeyler olacak. Başkenti taşırız artık Madrid'e zaten. Alabilirsek.
<laughs> Efendim zaten siz İspanyol tahtına da söz sahibi değil misiniz?
Söz sahibiyiz de o fokuslara gidebiliyorken gitmedik. O yüzden e, fokusa gidemeyeceğiz.
Ya efendim şimdi şöyle bir şey var. Ee, nasıl anlatayım size? Yani sizinkiler birazcık hırpalanmış olabiliriz de iç savaşta yani. Ona da darılmazsınız diye tahmin ediyorum.
Keşke yapmasaydınız. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Olan olmuş, biten bitmiş. Bu tarihten sonra artık Fransa'nın bahtsızlığına yapacak bir şey yok. Ha, biz yine güçlenir miyiz? Güçleniriz. Ama ve lakin bu İngiliz Alman bir olursa siz benim saniyede yok olacağımı biliyorsunuz.
Allah efendim hadi bismillah dedik. Çıktık yola.
Hadi bakalım İspanyollar hızlıca bir kapitüle edin, alın toprakları bari. Hoşça kalın.
Alırız ya.
Almanlar bir gelsin de şu Almanlarla ilk görüşmemizi yapalım. Bir boyun eğelim.
İyi günler.
Bir boyun eğelim de görün.
<laughs> İyi günler.
Evet buyurun.
Abi siz bizi çağırmıştınız yani. Görüş.
Biz sizi ne için çağırmıştık? Bu Almanların demokrat olması hakkında.
Evet.
Yani bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirleriniz nelerdir?
Bizimle olan müttefiklerinizi bozup olası bir Alman müttefikliğine katılacak mısınız?
Yani efendim, yani sizinle yaptığımız anlaşmalar geçerli. Yani biz dünyanın jandarması olarak dünyada barışı destekliyoruz.
Yani çünkü biz herhangi bir şekilde agresif tutum sergilemiyoruz gördüğünüz gibi.
Herhangi bir
Benelux'ta bile ee, kuklamız özgür kaldı. Ona bile saldırmıyoruz farkındaysanız.
Evet, görebiliyorum. Ya dediğimiz gibi sizinle yaptığımız anlaşmalar geçerli bizim.
Yani o yüzden. Yani geçerliyse şu Flemish'i alabilecek bir müttefiğiniz var mı acaba? Biz çünkü savaşa girersek büyük oranda debuff yiyoruz da.
Kanada'ya söylerim.
Kanada alabiliyorsa bizim yerimize açıkçası
Gelmez. Evet.
Kanada'ya yatırımlar yaparız bu konu hakkında. Orada gördüğünüz gibi bir yedi sivil var. Orayı korlarsak eğer Kanada'ya bir üç dört sivil bağlarız.
Hı.
Kanada bunu bir düşünsün istiyorsanız.
Ya ben müttefiklerimle konuşurum. Yani oraya yollayabildiğim bir müttefiğim olursa yollarım zaten efendim.
Tabii. Tamamdır.
Ya onun dışında sizinle yaptığımız anlaşmalar geçerli. Hani siz de sözünüzden dönmezseniz sizi Elay'sa biz bekliyoruz. Görmek de isteriz.
Tamamdır. Bizim de zaten düşüncelerimiz bu şekilde. Biz de aynı şekilde sizinle müttefik olmayı düşünüyoruz. Ve en yakın zamanda Elazığ'a katılmayı düşünüyoruz.
Tabii efendim.
Görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Alfonso, nasılsınız?
İyiyiz, siz nasılsınız?
Çok iyi.
Biz de çok iyiyiz. E yani ne demek için geldiniz buraya kadar?
Diyor. Buraya ne için geldik? Efendim şöyle ki hemen ufak çıtır bahsedeyim. Efendim, üzerinizde bulunan e, Belçikalıların işgal ettiğiniz yarı toprağının diğer tarafında işgal ederseniz eğer garantilemek zorunda kalacağız. Demokrasinin koruyucusu olarak herhangi bir savaşa katılmanız durumunda garanti onlarla olacak.
Yok,
Bilginiz olsun.
biz işgal etmeyeceğiz. Biz işgalci bir devlet değiliz zaten. Biz tamamen barışı savunan bir devletiz. O yüzden o toprağı alabilecek hükümet alsın veya Belçikalılar orada yaşasın. Bize umurumuzda değil. Kendileri çünkü kukla kalmak istediler ve biz de özgürlüklerini kendilerine bağladık.
Hmm.
Yani işgal etmek istesek zaten ederdik.
Peki efendim Hollandalılar neden sizin kuklanız oldu? Ayıptır söylemesi.
Kendileri gelmek istediler, aldık.
Kendileri gelmek istediler.
Evet.
Emin miler peki, sordunuz mu onlar öyle bir şey istiyorlar mı diye?
Ee, istiyorsanız gidin sorun özgür kalıyor musunuz diye. Kalıyorlarsa izin veririm.
Tamam, sonra açık. Aksini söylerse bozuşuruz ama.
Gidin bir sorun. Tabii. Bozuşuruz falan. Hayırdır, siz bizi mi tehdit ediyorsunuz ya?
Yok efendim, ne tehdidi?
Biz demokrasinin koruyucusu olarak hiçbir agresiflikte bulunmayacağız.
Yani tabii tehdit ediyorsanız bilelim de ona göre davranalım yani.
Yok efendim. Sizinle alıp veremediğimiz birkaç toprak hususu var. Bunu da ilerleyen zamanlarda size belirteceğiz zaten.
E yani bizim topraklarımızda hiçbir hak iddianız olamaz. Olursa Benelux'tan toprak belki verilebilir. Onun dışında herhangi bir toprak iddiasına açık değiliz.
Hmm. Peki efendim, biz gidelim o zaman.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Merhabalar Sayın Alfonso.
Ben bilemedim. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu sefer farklı bir faction olarak Anzus olarak geldim. Anzus sözcüsü olarak.
Kansas mı?
Anzus.
Hmm.
Zus yazıyor ama Anzus diye okunuyor. Biz öyle yaptık.
Tabii. Buyurun.
Ee, Sayın Baldwin bize birkaç bir şey çıtlattı kulağımıza.
Neymiş o? He.
Belçika.
Tabii tabii. Orayı alırsanız eğer endüstriyel yatırım, yatırımları size yapacağız kesinlikle.
Belçika. Şimdi şanlı ordumuz her yere girer. Ama çıkar da olur. Hani bir çıkarımız olması lazım. Orayı alırız ama bize e, eğer ki ileride Hollanda'ya bir planınız varsa Surinam'i isteriz. Sizin zaten yeterince ülkenizde e, kaynağınız var alüminyum açısından.
Hemen bir kontrol ediyorum.
Bize hem destek olur hem de
Suriname'i veririm.
olur. Bu şekilde olursa ben e, yaklaşık iki ay sonra Arjantin düşüreceğim.
Teslim.
E, Arjantin'e bir operasyonumuz olacak.
Tabii tabii. Direkt, direkt.
Ondan sonra direkt Brezilya, Brezilya ne ya? Brezilya diyorum. Belçika'ya gir- gireriz yani.
Ama bunun biraz hızlı olması lazım. Çünkü Almanların oraya garanti atacağını duydum. O yüzden biz saldırmıyoruz zaten.
Ee, A- A- Almanlarla da güzel bir diplomasiyle bu işin kısa yoldan halledileceğine inanıyorum ben şahsen.
Önce bir bakın garanti atıyor mu? Atmıyorsa girin. Ama atıyorsa bir konuşun derim.
Tamam. Onu konuşuruz zaten.
İyi o zaman hoşça kalın diyelim.
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Şimdi Alfonso yolunda bak burada kaldırılıyor Disjoint Government. Ee, Napolyon yolunda New Continental sistemde kalkıyor. Demokra Faşiste burada direkt kalkıyor iç savaşta. Ee, diğer faşiste şurada mı kalkıyordu? Nerede kalkıyordu? Ha, bu yollarda kalkıyor gördüğün gibi. Faşisti daha kolay her zaman. Ee, şeyde Demokrat'ta en geç kalkan. Şurada Popular Front United var. Onda kalkıyor. Komünist'tekini de bilmiyorum. Komünist de burada bir yerde kalkıyordur herhalde.
Aynen, onda da burada bir yerde kalkıyor. En hızlı kaldıran faşist. O yüzden genellikle faşist oynanılır oyuncular tarafından. Ama diğer yolları da biz böyle oynuyoruz, tercih ediyoruz. Mesela hani çok çok güçlü olmak istesem faşist oynardım bugün. Ama hani ideoloji farklılığı açısından bir de çeşitlilik açısından bir otokrat oynamak istedim chat. Benim düz piyademde artileri var mı? Var. Bakalım çözebilecek miyiz? En azından Alman'a bir kırk sekiz division daha artı dört beş tane tankla yeteriz. Onun sonrasında İtalya'ya falan asker çekmeye başlarız. Tabii İtalya burada ittifak olur mu Alman'la bilmiyorum. Bence olmayacak gibi. Hatta Puppet'larla birleşmesen... Ya Puppet'larla birleşme de gidebilirim. Zaten o Çark'taki Recruitable Population'ı almamın nedeni Puppet'larla birleşmeyi amaçlamak. Öbür türlü şeye gidecektim zaten. Full employment'a gidecektim. Şimdi iptal edelim. Zamanı geliyor çünkü artık chat.
Sayın Alfonso mektupsuz geldik de efendim görüşebilir miyiz?
Tabii buyurun.
Efendim biz İspanya'yı geç verebiliriz.
Yani bayağı geç oldu hem de.
Efendim yani bitmedi. Bir bakın.
Günün sonunda umarım o İspanya benim olur da artık ister miyim bilmiyorum efendim. Sadece Katalonya'sı bile yeter bana, biliyor musunuz? Çünkü
Efendim şu an olabileceğini de sanmıyorum.
yani o zaman ne diyelim? Kısmet değilmiş.
Nasip de yokmuş diyelim.
Aynen öyle. Yani biz de <laughs> e, Alman çok güçlüyken kendimizi tutmaya çalışıyoruz. Kaldık böyle.
Efendim tutarsınız siz ya.
Ben de tutabileceğimize inanıyorum çünkü İngilizlerle müttefiyiz sonuçta. Ne isyan efendim?
Saçma sapan. <laughs> Efendim İngilizce savaşı şu an.
British Raj yüzünden Sri Lanka isyan edip bize savaş ilan etti.
<laughs> Allah. Allah, stability'ye bak. <laughs> Efendim hızlıca bitirin bence. Sizin kaç K uçağınız var bu arada İngilizler olarak?
Neyse efendim iyi günler.
dokuz K var şu an depoda.
Benim de yedi K var. Hatta sekiz diyebiliriz.
Ya hava üstünlüğünü alamayacaklar.
Yani hava üstünlüğünü alamayacaklar ama işte hava üstünlüğünü alamayacaklar işte benim ordum biraz daha zayıf oluyor. Piyadem kaliteli ama manpower'ım biraz sıkıntıya girdi tabii. Piyadeyi kaliteli yapınca biraz daha. Çok da kalitesiz bir piyade yapmak istemedim. En azından İtalyanlar tarafından itilmemek için.
Evet efendiler. Herkes Sovyetler Birliği'nin gücünü görmüştür bana.
Yok, görmedik.
İspanya.
Yani orası bana kor gelmeyecek galiba. Bir bakmam lazım. Fokus'tan kor gelmiyorsa eğer. Benim orayı almam çok...
İngilizlerden bir isteğim var.
Aa, alabiliyorum. Ee, ben alıyorum. Fransa'yı alıyorum. Şey, e, İspanyol'u alıyorum.
Alın efendim.
Ben mi veriyorum sen mi alıyorsun?
Ee, ikisi de olur.
Sayın Alfonso, İspanya'dan sonra Portekiz'e de gidecek misiniz?
Tamam. Efendim e, anlaşmamız gereği yedi
Tabii ki.
bir de şey onu da siz biliyorsunuz. Bana verdi İspanya'yı bir.
bir, iki, üç,
Ha.
dört, beş, altı, yedi. Gönderin, gönderin, gönderin.
Efendim bir de,
İspanya'mı gönderin acil.
efendim bir de anlaşmamız var. Tamam, orayı da bağlamışsınız. Çok güzel. Neyse efendim, iyi bir anlaşmaydı. İyi günler dilerim.
İyi günler.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atıp yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.